Burası mı? aldırmayın. Hardi olarak kullanılıyor. Biraz bakımsız ama iyi bir temizlikle birkaç güne hazır olur. Beni yanlış anlamayın ama bu kira çok değil mi? <laughs> Biraz derli toplu olsa bir misli fazlasına veririm zaten. Hiçbir şey yok ya. Eşyalar orada verilecek. bir badana boya bittimiz. Hem yeri çok merkezi abi. Ticaretli miyim, olan mı zaten? Muhit. Arka sokaklarda böyle yerler var ama müşterisi kıt olur. Kazanacağınız para ta memleketten buralara kadar gelmenize değsin diye... ...burayı gösterdim. Bence de kalkarız altından. Ne iş yapacaksınız bu dükkanda? Ba Hediyelik şeyler satan bir dükkan açmayı düşünüyorsunuz. İşte memleketten gelecek yöresel yemekler, ev yapımı reçeller, çaylar, sabunlar, kartpostallar. Kartpostallar mı? <laughs> ya siz İstanbul'a iki günde topu atmaya mı geldiniz? Kartpostalmış. Bırak Allah aşkına. Kartpostal. İstanbul'da ne satmak gerekir ki? Hem eskiden beri süre gelen hem de modası hiç geçmeyen şeyler. Yani... Yani altın. Ay çok güzeller bunlar der ya. Şuna baksana. İyi de ben bunu alsam nerede giyeceğim? Babam dükkana gelmeme bile zor izin veriyor. Bunların burada giyindiğimi düşünsene. Olsun be bakması bedava. Hmm. Hmm. Derya, bu birkaç gün bende kalsın mı? Ya babam yüzünden zaten rahat rahat bakamıyorum. Belki gece uyuyunca bakarım. Kalsın tabii, keyfine bak. Tamam. Kübra. Baba. Ee, ben kaçtım. Kolay gelsin. Kuyumcu, kuyumcu yani. Oğlum, tamam bir dur ya. Ta tabağı mı koyacaksın nasıl olsa? Biz ne anlarız ayol altından kuyumcuda? Sadullah Bey'in kuyumcu imalathanesi varmış. Ne? Malları oradan alacağız. İşte o da bize ne gider, neden ne kadar almak lazım gelir diye akıllar verecek. Ya. Altının her daim sattığı söyleniyor. Kim diyor? Sadullah Bey söylüyor. Bir de senin Namık söylüyor. Ha. Vallahi Namık diyorsa bilmiyorum ama herhalde bir bildiği var. Ya bakın biz dükkan bakmaya gittik. Adam bize altın satmaya çalışıyor. Bedava vermiyor ya oğlum. Adam işle genişletmiş. Ne var? Tamam da biz yine de bir üstüne yatıp düşünelim. Ne bu acele? Hemen cevap vermek zorunda mıyız yani? Doğru söylüyorsun. Merhabalar. Neredesin oğlum sen? Bak, yeni evimizde ilk soframız. Sen ortada yoksun. Ya biliyorum. Ama işte bütün gün sandalyeyle masa peşinde koşturduğum için... ...biraz hava almam gerekti. Aa, bak yalancıya bak. Ay hava alacakmış. Sen hava alacağım derken kim bilir kaç tane kızın aklını başından almışsındır. Ne? <laughs> mahalle çalkalanıyor, mahalle. Hadi anlat bakalım nasıl geçti bugün defile? Nasıl geçti anne? Giydik, çıkardık işte. Bak kızım. Gün gelecek. Seni kıyafetleri güzel gösteriyorsun diye seçmeyecekler. Sen seni güzel gösteriyor diye kıyafet seçeceksin. Cık, aman anne. Ay ne var? Başlama yine aman anne. Bak malum orada fakirmiş. Ama sonra kadın ne kadar başarılı oldu. Ayol koskoca Kennedy ile çıktı. Nasıl mutluydu? Anne, Marilyn Monroe intihar etti. Biliyorsun değil mi? Aa, yok. Yani öldürüldü diyenler de var. <laughs> Benim için düşündüğüm mutlu son bu mu yani? Cinayete kurban gitmek mi? Allah korusun kızım. O nasıl söz? Bak, ben hayattayken sana zarar verecek olan adam... ...daha anasının karnından doğmadı. Hadi ben yatıyorum. İyi geceler. İyi geceler. Al bakalım. Bak jilet gibi ütüledim. Hadi iyisin. Yarın gene yine... oh. <laughs> işe paşalar gibi gideceksin. Sağ ol annem benim. Canım benim. İnşallah seni çok severler de stajdan sonra orada çalışmaya başlarsın. Azıcık çevre edinirsin. İnşallah bizim de elimiz bollaşır sana hemen bir hukuk bürosu açarız. Kısmet. Ama sana acaba daha kaç kere söyleyeceğim. Ben akademisyen olacağım anne. Bak belki profesör olacağım. Büyük bir adam olacağım yani. Allah Allah. Ay profesör dediğin ne? Memur maaşı be oğlum. Yani şu aza kanaat etme, huyun yok mu? Aynı baba. Anne ne yaptın ya? Ay, ol akademisyen ol. İkisini birden o. Hadi. Çalış çalış. Ah. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.